Herkese merhaba. Bu videoda E-Devlet iki aşamalı girişi nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için E-Devlet uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Eğer kayıtlı cihaza erişiminiz yoksa sağ üstte çıkan videoyu izleyerek giriş yapabilirsiniz. Uygulama açıldıktan sonra sağ alt tarafta bulunan profilim seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada iki aşamalı giriş işlemleri seçeneğine tıklıyoruz. İki aşamalı girişi kapatmak için iki aşamalı girişi kapat butonuna dokunuyoruz. Son olarak uyarı penceresinde onayla seçeneğine tıklıyoruz. Bu sayede E-Devlet iki aşamalı girişi kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.